İlkses T V'den herkese merhaba. Motor sporlarının nabzını tuttuğumuz Hız Dünyası programına uzun bir aradan sonra sevgili Özkan Pekçalışkan ile başlıyoruz. Hoş geldin Özkan.
Hoş bulduk.
Sezonun ardından uzun bir ara verdik ve şimdi sezon, yeni sezonun dördüncü yarışı olan Azerbaycan yarışını bekliyoruz. O yüzden şu üç yarışı ve sezona başlangıcı biraz konuşalım istiyorum.
Hı hı. Aynen, bayağı bir boşluk verdik, bayağı bir ara verdik motor sporları açısından ama e, hızlı bir giriş oldu. Hem Formula birde yarışlar başladı, hem rally başladı Türkiye'de. İnşallah bu e, yeterli zaman içerisinde hepsini değerlendireceğiz. E, Formula bir açısından baktığımızda aslında e, Red Bull'un geçen sene bıraktığı yerden devam ettiğini gördük. E, şu anda üç yarış çok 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 iyi başladılar.
Evet, sezona çok iyi başladılar ve e, ilk yarış Bahreyn'di ve sezona çok iyi başlayan bir Red Bull gördük iki pilotuyla beraber.
Evet.
Zaten son şampiyondu onlar. O yüzden e, bununla ilgili biraz konuşalım istiyorum.
Hı hı. Yani şu andaki gördüğümüz kadarıyla yani e, Red Bull taraftarları mutlu ama diğer taraftarlar biraz e, mutsuz gibi bir durum oluştu. Çünkü herkesin kafasında soru işareti var. Mercedes tarafında da, Ferrari tarafında da, McLaren tarafında da. Yani bunlar seneye şu anda umutsuz başlayan takımlar gibi e, gözüküyor. E, bu sene tek umutlu takım Red Bull'dan sonra Aston Martin'i sayabiliriz.
<laughs> Evet, kesinlikle öyle.
<laughs> Bir Aston Martin sürpriziyle başladık. Alonso sürprizi beraberinde.
Aston Martin araçlarında gerçekten büyük bir e, değişikliğe gittiler. Geçtiğimiz sezonlara kıyasla şu an araçları çok iyi durumda. Ve tabii ki Fernando Alonso da çok güzel bir başarı elde etti. Bu üç yarışta da podyumdaydı.
Podyum gördü, evet.
Evet, o yüzden e, Aston Martin'in başarısını yadsıyamayız tabii ama Bahreyn yarışına geri dönecek olursak orada bir Alonso, Lewis Hamilton iki şampiyonu, iki eski şampiyonu da gördük.
Hı hı.
Biraz da böyle hani Aston Martin'in e, sahaya çıkması güzel oldu bence izleyiciler açısından.
Evet, yani e, birinciyi şimdi Verstappen domine ettiği için e, genelde ikin, ikincilik, üçüncülük çekişmesi şu anda e, halihazırda yine tabii ki e, yani Mercedes sonuçta yine Mercedes en azından Ferrari'den de iyi başladığını düşünürsek e, podyumda aldılar.
Evet. Hı hı.
En azından ilk üçü biraz zorladılar.
Evet.
E, Verstappen'den sonraki sıralamada işte Perez, Hamilton, Alonso, e, işte biraz Sainz e, son yarışta işin içine girdi. Yani bunlar arasında bir e, mücadele var. Bu mücadele içerisinde tabii Alonso e, bence hani açık ara şu geçtiğimiz üç yarışta e, sıyırdı kendini ve üç podyumu da önemli.
Hı hı.
E, podyum açısından da e, yüzler kulübüne girdi diyebiliriz. Yani yüz podyuma ulaştı.
Evet, e, yani o konuda da gerçekten kariyeri için büyük bir ivme kazanıyor ve eğer tabii şimdi yüz podyumdan bahsediyoruz. Son üç yarışta üç kez e, podyumdaydı. Son Ferrari şampiyonu Raikkonen'in de yüz üç podyumu bulunuyor biliyorsun ki. Ne düşünüyorsun? Sence bunu ekarte edebilecek mi?
Ee, yani Aston Martin ve Alonso bu performansını sürdürdüğü sürece e, podyum sıralamasında yani büyük bir sürpriz olmazsa kalan yarışların da sayısına baktığımızda e, Raikkonen'i geçmesi, yani yüz üç podyumlu Raikkonen'i geçmesi e, çok zor gibi gözükmüyor Alonso açısından.
Evet.
E, zaten Alonso McLaren günleri ve Alpine günlerinde çok fazla podyumdan uzak kaldı. Belki de o zamanlarda düzgün bir araç, düzgün bir takımla yani tırnak içerisinde yarışsaydı belki de yüz podyumu şu anda çok daha öncelerden geçecekti.
Hı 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 hı.
Ama tabii ki şu anda onun için yüz podyuma ulaşması, daha güçlü, daha istekli bir araçta olması onun için kariyerinin bu son döneminde gerçekten müthiş bir şey. Yani onun da o yarışma isteğini, yarışma hazzını, takım motive etmesini, ateşlemesini falan görüyoruz. Yani şu anda Aston Martin'de bir Alonso etkisi var.
Hı hı.
Bunu herkes rahat bir şekilde gözlemleyebiliyor.
Hı hı.
E, Seyirciye, taraftara, takıma herkese bir heyecan getirmiş durumda.
Hı hı. Ya aslında şöyle, Alonso'nun tabii ki bir etkisi var Aston Martin'de, çok yüksek bir etkisi var ki gittiği her takımda da bunu yapabilen bir pilot.
Pozitif bir insan.
Evet ama bir yandan da Mike e, Krack'ın açıklamaları var. Yani Aston Martin'in bugünkü başarıları aslında biraz da geçtiğimiz sezonki pilotu Vettel'e ait olduğunu, bunu da kabul ettiler.
Ait oldu.
Ve bir yandan da baktığımız zaman bu ikisi aslında ezeli rakipti ve bir yandan aracı geliştirip ezeli rakibine başarı sağlaması Vettel için eminim kötü olmuştur.
Yani takım orada evet bıraktı. Aynen. Yani orada takım patronu Mike Krack'in sonuçta hani Sezar'ın hakkı Sezar'a ya da bizim tabirimizle yiğidi öldür ama hakkını yeme e, kabiliğinden söylediği bir söz gerçekten yani Vettel'in hakkı yenmez.
Evet.
Çünkü geçen sene her yarıştan sonra Vettel'i görüyorduk şeyde e, padokta bütün araçları inceliyordu mühendis gibi ve boşa bakmadığını, boşa incelemediğini böylece görmüş olduk.
Evet. <laughs> Araçları inceliyordu. Hmm.
Yani özellikle takım patronunun açıklamasında dedi yani bizi iyileştirmeler konusunda daha güzel, daha iyiye gidebilmemiz noktada doneler çok önemliydi. Bu seneki Vettel'in de sonuçta dokunuşları var. Onun da bize karşı yardımcı olduğu noktalar var dedi. Bu da tabii yadsınamaz bir gerçek. E, tabii Vettel bırakmayıp devam etseydi nasıl olurdu? O da tabii şu anda Vettel hayranlarını biraz üzdü. Yani Aston Martin'in bu başlangıcı Alonso hayranlarını sevindirdi ama Vettel hayranlarını da biraz üzdü. Acaba Vettel bu araçta ne yapardı diye insanların şu anda kafasında bir soru işareti oluştu.
Evet. Hı hı. Üstelik sezon kapanmadan önce gerçekten çok da hırslıydı ve hani hiçbir şeyden vazgeçmiş gibi durmuyordu.
Evet.
E, Ama tabii ki maalesef bunu göremiyoruz bu sezon.
Göremiyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Alonso'nun her zaman e, takım değiştirmeleri sorgulanmıştı Ferrari'den sonra. Acaba geçen seneki Aston Martin performansına bakılınca yine mi kötü tercih yaptı denirken aslında şu anda iyi bir tercih yaptığını görmüş olduk şu andaki performansa göre.
Evet.
Ama sezonun geneline verilecek olan performans da hem Aston Martin'in e, takımlar şampiyonasında hem de kendisinin pilotlar şampiyonasında Yani beklenmedik yerlerde görebiliriz. Yani bu sene hem Aston Martin'den hem Alonso'dan ben bir sürpriz bekliyorum.
Evet evet kesinlikle ben de öyle bekliyorum ve şu var, e, geçtiğimiz sezona bakın bakarsak eğer Ferrari'nin güzel bir başlangıcı vardı. Bu sezon onu göremedik. Gerçekten çok kötü başladılar ve bu da biraz tifosileri de üzdü açıkçası. Aynı şey Mercedes için de geçerli.
Tifosiler bu sene gündemde ama ters olarak gündemde. Yani iyi değil, kötü olarak gündemde.
Evet.
Yani üç yarışta hiçbir şekilde iki pilotta da podyum yok. Son yarış Avustralya D N F oldu Leclerc. Daha ilk virajı e, geçemeden yarış dışı kaldı.
Evet, ilk sektörde çakıl havuzunda gördük kendisini.
Yani evet, yani şu anda çok çok kötü bir başlangıç oldu sezona. Ee, üstelik bir de takım patronu değişikliği de olmuştu geçen sezon.
Hı hı.
Ee, yani bakalım bu ilerler.
Ya Binotto'nun gidişine bağlayabilir miyiz yoksa araç tasarımlarında mı yanlışa gidildi, bir şeyler mi yapıldı?
Yani bence geçen sene havlu atmaya başladıktan sonra Ferrari, Binotto yine bir sonraki senenin aracını e, tasarlıyoruz, onun üzerine çalışıyoruz dediğinde yani e, ben e, Vasseur'ün bu gelişinden sonra bu seneki araçla ilgili çok fazla yine bir güncelleme bir şey yaptığını çok fazla düşünmüyorum. Hani orada bir devam eden bir süreç vardı. O sürecin içine dahil oldu. Mutlaka kendi görüşlerini de takıma aksettirmiştir. Orada bir e, kendisi de reaksiyon almaya çalışmıştır ama sonuçta yine e, var olan düzen içerisinde çok fazla bu seneki araç için çok fazla bir değişiklik yapabildiğini e, zannetmiyorum. Çünkü zaten alınan sonuçlardan belli.
Hı hı.
Yani gerçekten geçen seneki e, Ferrari performansı son yarışlardaki bu senede bu ilk üç yarışta e, maalesef hani tifosileri üzen bir performans oldu.
Evet, göremedik.
Yani göremedik.
Bir noktada da aslında Mercedes araçlarında bir değişikliğe gittiler ve şu an hala daha değişiklikler düşünüyorlar. Toto Wolff'ün çok stresli olduğu iki yıldan bahsediyoruz, değil mi? Yani geçtiğimiz sezonda onlar için çok kara bulutlar vardı.
Evet. Üzerinde baskı var.
Bu sezonda istedikleri gibi başlamadıklarını düşünüyorum.
Yani evet, yani Mercedes için o başarı değil çünkü hani Red Bull'un ilk şampiyonluğunda, Verstappen'in ilk şampiyonluğunda e, takımlar şampiyonu Mercedes'ti. Red Bull alamamıştı.
Evet.
Bu sene Red Bull hem pilotlarda hem takımlarda aldı. Mercedes onu da kaybetti bu sene. Şimdi hem pilotları hem takım şampiyonluğu kaybedince tabii ister istemez e, her şey sorgulanmaya başladı. Hani Lewis Hamilton da George Russell da sonuçta yani hem takıma hem medyaya hem de işte taraftarlara e, pozitif demeçler vermeye devam ediyor.
Hı hı.
İyi yoldayız, işte şöyle olacak, böyle olacak tarzından ama
Evet, e, şöyle bir şey okudum geçen gün. E, Russell'ın artık tam piştiğini ve e, Lewis Hamilton'ın olası bir gidişinde Russell'ın yeterli ve e, yerini doldurabilecek bir pilot olduğunu söylemişlerdi. Fakat ben Lewis Hamilton'ın gideceğini düşünmüyorum. Aksine daha hırslı görüyorum bu sezon. Çünkü kendilerinden alınan bir şampiyonluk olduğunu iddia eden bir pilot ve o şampiyonluğunu alana kadar da vazgeçmeyeceğini düşünüyorum.
E, hedef zaten sekizinci şampiyonluk. Yani sekiz şampiyonluğa ulaşıp Formula bir tarihinde en fazla Grand Prix kazanan şey şampiyonluk kazanan e, şey olmak istiyor. E, pilot olmak istiyor. Haliyle çok doğal. Yani şu anda efsane Michael Schumacher'le aynı şampiyonluk sayısında en son kazandığı şampiyonlukla birlikte.
Hı hı.
Yani bir sporcu açısından bu başarıyı kırmak istemesi onun için doğal bir süreç. E, Fernando Alonso ve Raikkonen örneği var önümüzde. Yani kırklı yaşlarının üzerinde devam ettiler yarışmaya. E, Hamilton da onlardan e, yaşça genç. E, neden olmasın? Yani Hamilton da bence e, yani kendi demeçleri bir dört beş sezon daha üst seviye e, Formula bir aracı sürebileceğini e, söylüyor.
Hı hı.
E, Mercedes de kendisine güveniyor ki zaten büyük başarıları birlikte e, kazandılar. Son döneme birlikte damga vurdular. O yüzden yani Mercedes Hamilton'dan çok e, kolay kolay vazgeçebileceğini ben de düşünmüyorum yani.
Evet ama basında çıkan, evet, basında çıkan o haberler beni birazcık yani düşündürdü.
Hamilton istemediği sürece tabii ki. Hamilton istemediği sürece.
Çünkü aksine Lewis Hamilton'ı çok hırslı görüyoruz, değil mi?
Bence de.
Ee, bir yandan da ikinci sezon ikinci yarışına bakalım, Suudi Arabistan'a. Bu yarışta da yine Perez ve Max'in çok büyük dominasyonuyla karşı karşıya kaldık. Değil mi?
Evet, yani Max Verstappen gerçekten yine hızlıydı. Ciddi bir şekilde Red Bull ıı, hızını gösterdi yine.
Evet. Hı hı.
Gerçekten üç yarışta da hani tabiri caizse rakibin dişini gösterdi. Yani size bu sene birinciliği vermeyeceğim diyor galiba.
Bu Suudi Arabistan yarışına baktığımız zaman yarış tamamlanmadan daha yarısında podyumu garantilemişti. Yani Red Bull gerçekten ağırlığını çok fazla ortaya koydu bu sezona başlarken.
Evet. Ciddi. Ciddi bir şekilde koydu.
Her iki pilotuyla bir beraber bir de yani.
Yani çok iyi gidiyorlar. Yani gerçekten Red, Red Bull açısından yani ne kötü gidebilir diye düşündüğümüzde gerçekten yani takım olarak sürücüler yani herkes de bir yani saat gibi gerçekten diyorlar tıkır tıkır işliyor. Gerçekten Red Bull'da her şey kendi düzeni içerisinde e, tıkır tıkır işliyor. Yani son e, karmaşık hani Avustralya Grand Prix'sine de gelirsek yani orada kazalar işte güvenlik araçları bilmem ne falan derken bile sonuçta yine Red Bull işin içinden sıyrılmayı başardı. Yani Verstappen yine yarış birinciliğini kazandı.
Hı hı.
İşte Hamilton ikinci oldu.
Evet.
Alonso podyumunu aldı, üçüncü oldu. Perez gerilerden gelip şeyle birlikte yine puan kazandırdı Red Bull'a.
Burada evet.
Yani Red Bull takım halinde gerçekten yapması gereken her şeyi yapıyor şu anda.
Gerçekten öyle. Yani e, bu Suudi Arabistan yarışına da dönecek olursak yine e, Perez'i gördük, Max'i gördük ve Alonso'yu gördük. Alonso yine üçüncü tamamladı.
Alonso yine Hamilton'la çekişti.
Evet. Hamilton'la Sainz de çekişti. Aslında Mercedes ve Ferrari cephesine baktığımız zaman da belki bu yarışta ikisini de birazcık sık duyduk.
Evet.
Ama onun dışında Charles Leclerc'i yine duyamadık pek fazla.
Ama e, evet orada şöyle bir konu var. Hani e, baktığımızda bu sezon içerisinde yani birinci sırada zaten Red Bull yazıyoruz ama ikinci, ikinci sırada bir Ferrari ya da bir Mercedes'i şu anda e, çok dominant bir şekilde yazamıyoruz.
Hı hı.
Çünkü Aston Martin aradan gerçekten sıyrıldı.
Yok.
Yani şu anda Red Bull'u belki de tek e, zorlayabilen takım yani gerçek anlamda, gerçek manada Aston Martin gözüküyor.
Evet. Kesinlikle öyle.
Yani o hem aldıkları sonuçlar hem de e, aracın e, görüntüsü bize onu e, veriyor, yani o döneyi veriyor. Ama tabii bu önümüzdeki yarışta Azerbaycan Grand Prix'sinde nasıl olur? E, Uzun da bir üç haftalık bir ara oldu e, Formula bir açısından.
Hı hı.
Yani Azerbaycan yarışında takımlar nasıl güncellemelerle gelecekler? Pilotlar nasıl, takım nasıl, durumlarını iyileştirdiler mi, iyileştirmediler mi? İyi olan daha mı iyiye gitti, kötü olan daha mı kötüye gitti ya da tam tersi mi oldu? Bunu Azerbaycan yarışında çok net bir şekilde göreceğiz. Ki Verstappen'in e, yarış birinciliğini kazanması halinde yani sezona gerçekten üç galibiyetle başlaması, dört yarışta üç galibiyet çok ciddi bir gövde gösterisi olacak onun açısından. Ben üst üste üçüncü şampiyonluğu istiyorum diyecek, evet.
Kaldı ki geçtiğimiz sezon geçtiğimiz sezonda bir dominasyondan bahsetmiştik. Yani Max Verstappen'in, evet, gerçekten e, hani büyük bir başarıdan da bahsediyoruz burada.
İkinci şampiyonluğu alınca evet.
Evet, sevenleri sevmeyenleri kadardır en azından ama gerçekten bu büyük bir başarıdan bahsediyoruz ve bu sezona da harika başladılar iki pilotuyla.
Kalabalık, evet, <laughs> aynen. Yani Schumacher zamanında da aynısı söyleniyordu. İşte Formula bir ilgi azaldı. Schumacher artık sürekli her sene şampiyon falan. Yani genel Hamilton da için aynı şey söylendi.
Evet. Tabii onlar için de aynı şey geçerli.
Yani böyle büyük bir dominasyon yakalayan sürücüler ve takımlar için hep aynı eleştirileri duyuyoruz.
Bir şeyler doğru yapıldığı zaman görüyoruz değil mi başarının sürdüğünü?
Görüyoruz, evet.
Yani belki geçtiğimiz sezon Ferrari de bir şeylere doğru başlamıştı ama bu sezon maalesef ondan bahsedemiyoruz.
Aynen. Bahsedemiyoruz, evet.
Hı hı.
Yani o gerçekten çok Ferrari sezonun e, hayal kırıklığı olmaz umarım ama öyle bir noktaya giderse de gerçekten çok üzücü olur yani.
Üçüncü. Hı hı. Tabii şu an ilk üç yarıştan bahsediyoruz. Aslında tam olarak e, bir şeyler bitmiş veya başlamış değil. Sadece bu e, ilk üç yarışa baktığımızda Red Bull'un çok açık ara önde olduğunu görüyoruz.
Evet.
Ve tabii onu takip eden bir Aston Martin var.
Aston Martin var, evet.
Evet, üçüncü yarış Avustralya, Avustralya yarışıydı. Pardon. E, bu yarışta üçüncü kez yarış yeniden başladı ve bu yarışın belki de en çok üzüleni George Russell'dır.
<laughs> Evet. Yani sürekli durarak yoksa.
Sence ne düşünüyorsun?
Evet. O ilk kazadan sonraki pit stop'a girmesi yani orada tabii biraz takıma da e, işte strateji hani çok fazla suçlu aramadı.
Liderken, evet.
Suçlu bulmadı ama kendi içinde bir kırıklığı oldu kesin yani hemen bir tur daha bekleselerdi evet.
Mercedes'in evet. Mercedes ama geçen sezonda bu pit stoplarını yapamamışlardı, değil mi?
Ya Mercedes'te gördük bunu.
Taktiksel hataları var.
Ee, Ferrari'de çok ciddi gördük. Ama taktik açısından ne hikmetse Red Bull'da hiç böyle bir taktiksel hata e, görmüyoruz.
Evet.
Yani geçen sezon içerisinde sadece bir, bir defa belki olmuş o bir Verstappen'in serzenişi vardı bir yarışta, tam olarak hatırlamıyorum ama onun haricinde yani taktiksel olarak da mükemmel bir sezon geçirdiler.
Chris Horner galiba bu konularda biraz e, deneyimli herhalde, değil mi?
Deneyimli yani gerçekten pit ekibi de bir de onların e, taktik şeyi Hannah Schmitz yani o da e, gerçekten çok iyi taktik çiziyor.
Doğru kararları, doğru aksiyonları alabiliyor. Hı hı.
Çok iyi pit stopları ayarlıyorlar. Ya takım halinde gerçekten takım işi olduğunu gösteriyorlar.
Evet.
Yani herkes işini ve görevini yaptığı için Red Bull şu anda yani gerçekten tartışmasız, rakipsiz bir şekilde ilerliyor.
Evet, bakalım sezonun devamında nasıl olacaklar.
Ee, bu yarışta dediğimiz gibi üçüncü kez yarış başladı ve e, çok fazla yarış dışı olan pilot gördük.
Pilot gördük.
Örneğin Williams Racing'den Albon yarış dışı kaldı. İki tane Alpine'in birbirleri kazasını gördük ki bu biliyorsun çok iyi karşılanmayan bir durumdur.
Geçen sene bize Ocon Alonso mücadelesi hatırlattı.
Evet.
Ee, yani Ocon için aslında yani her e, takım arkadaşına böyle <laughs> davranacaksa e, bir sıkıntı var demektir.
Agresif bir sürücü olduğunu düşünüyorum.
Evet, agresif ama e, hani bu hatalar gerçekten yer kazandırmıyor.
Hı hı.
Çünkü geçmişe baktığımızda Ricciardo da aynı şeyi yapmıştı Verstappen'e ve Ricciardo şu anda hani gitti geldi falan.
Hı hı.
Şu anda Red Bull yedek sürücüsü yani takım içerisinde böyle ciddi hatalara evet
Evet. Onun da bir demeci var. Ee, geçenlerde şey dedi. McLaren'da neyi yanlış yaptığımı öğrendim. <laughs> Biraz geç olmadı mı?
geç olmadım evet.
<laughs> Değil mi? Çok da sevdiğimiz bir sürücüydü.
Yani sürücü. Evet yani Formula bir açısından renkli bir pilot. Yani şu anda onun yedek pilot olması e, yani çoğu kişi bence üzüyor.
Çok.
Onun yarışta olmayı, agresif sürüşünü görmek isteyen çok fazla insan vardır diye tahmin ediyorum ben de.
Evet. Ee, ve bu yarışa geri dönecek olursak şimdi şöyle e, Russell'dan bahsettik. Genç, Mercedes'in genç yüzü ve gerçekten güven veren bir yüzü, yetenekli bir pilot. Ama yarış lideriyken yapılan taktiksel hatalarla yedinci sıraya kadar geriledi. Daha sonrasında zaten güç ünitesi arızası yaşadı ve o da yarış dışı oldu.
Yaşadı, yarış dışı oldu.
Charles Leclerc'i göremedik, değil mi?
İlk virajda yarışçı kaldı, kaldı.
İlk sektörde yarış dışı kaldı. Ferrari cephesine baktığımız zaman belki bu yarışta Sainz'ı duyduk.
Duyduk ama o da sonda aldığı ceza aldı, geri düştü.
O da ceza aldı ve
Cezası görüşülüyordu. Tam
e, şöyle sonuçlandı o cezası. Sana hemen onu da e, araya dipnot geçelim.
hı hı.
F I A'nın Sainz'ın cezasına itirazı reddedildi ve Ferrari bu konuyu kapattıklarını söylediler.
Hı. Kapattı.
Yani hayal kırıklığı yaşadık ama bu konuyu kapatıyoruz dediler. E, burada da aslında
Onu kenara not ettiler bence. Zamanı gelince aynı bir durum karşısında tekrar e, F I A'nın karşısına çıkaracaklar gibi.
çıkar, çıkarlar değil mi?
Yani şey gibi intikam soğuk yenen yemektir misali.
Ama yani büyük bir hayal kırıklığı yaşıyoruz fakat bu konuyu kapatıyoruz diye konuyu kapattılar gerçekten.
Kapatıyoruz yani.
Ee, onun dışında bu yarışta da, üçüncü yarışta da Max yine birinci, <laughs> Lewis Hamilton'ı ikinci gördük.
Avustralya'daki ilk galibiyetini aldı ama Max. Hani onda e, Avustralya'daki ilk galibiyetini aldı.
Evet.
Onun açısından da güzeldi.
Evet.
Kariyer açısından e, bu pistte eklemiş oldu en azından yarış birinciliği açısından, galibiyet açısından.
Değil mi?
Güzel oldu.
Bu yarışta Lewis Hamilton'ı ikinci sırada gördük.
Evet.
Yine üçüncü sırada da <laughs> Alonso.
<laughs> Alonso evet. Alonso orayı biraz e, şey yaptı gibi, abone oldu gibi yani.
Orayı evet. Değil mi?
Oralarda podyum aboneliği.
Biraz puanlardan da bahsedelim istiyorum.
Tabii.
Ee, şu anda birinci sırada pilotlarda Max Verstappen altmış dokuz puanla üç podyum iki galibiyeti var.
Evet.
İkinci sırada takım arkadaşı Perez'i görüyoruz.
Perez var.
elli dört puanla iki podyum bir galibiyeti var. Ve birbirlerini ne kadar iyi tamamlamışlar değil mi?
Evet. Evet.
Onun kazanamadığında diğeri kazanıyor.
Yani yarış birinciliğini Red Bull kimseye vermiyor. Verstappen'in olmadığı yerde Perez kazanmış.
Kesinlikle. Üçüncü sırada dediğimiz gibi Alonso var. kırk beş puanla üç podyumu var. Dördüncü sırada Lewis Hamilton'ı görüyoruz. otuz sekiz puanla bir podyum yaşadı şu ana kadar. Beşinci sırada Ferrari cephesinden Sainz'i görüyoruz. yirmi puan.
Ve devam ettiğimizde listeye tabii ki işte altıda Lance Stroll'ü görüyoruz yirmi puanda, yine Sainz'le aynı puan. Ee, George Russell'ı görüyoruz yedide on sekiz puanda ve Ferrari cephesinin diğer ucuna baktığımız zaman, yani o aslında geçen sezon o as pilot dediğimiz Charles Leclerc onuncu sırada ve altı puanda.
Evet, yani Leclerc açısından ıı, facia gibi bir sezon başladı diyebiliriz. Yani şu anda aldığı puanlar e, Verstappen'le arasında oluşan puan farkı. Tabii geçen sene Leclerc ile Verstappen arasında da çok fazla puan farkı vardı. Verstappen bunu sezon içerisinde lehine çevirdi ama hani şu andaki araç ve takım görüntüsüne baktığımızda Ferrari bu farkı kapatır mı diye düşündüğümüzde yani hayalcilikten öteye geçemiyoruz. Yani çok zor olur yani müthiş e, yarış dışı kalması lazım.
Hı hı.
Müthiş arızalar yaşaması lazım. Verstappen'in ciddi hatalar yapması lazım ki Leclerc aradaki puan farkını kapatsın ki zaten sadece iş Leclerc de Verstappen arasında da bitmiyor. Çünkü arkadan gelen güçlü bir Alonso da var.
Hı hı.
Yine istekli bir Hamilton var. Yani bunları da sonuçta e, hesaba katmak gerekiyor. Yani
Ve aynı zamanda Sainz de var. Kendi takım arkadaşı da şu anda daha ön planda.
tabii ki e, şu anda önde. Takım arkadaşının önde, puan olarak önde. E, sezon içerisinde bu fark e, Sainz'ın lehine olduğu sürece e, takım stratejilerinde Sainz'ın e, hem sıralama turlarında hem de yarış turunda, yarıştaki durumuna göre e, taktikler Sainz'ın üzerine yapılmaya başlayacak. Çünkü yani en azından Sainz'ın üzerinden alacak puanlar daha fazla olacak ya da yarış birincilikleri.
Hı hı. Hı hı.
Bakalım yani bu bizi biraz e, merak ettiren bir konu.
Bakalım, ben de çok merak ediyorum. E, markalara gelecek olursak puanlarda Red Bull açık ara yüz yirmi sekiz, yüz yirmi üç puanla çok önde.
Açık ara.
E, onu hemen takip eden Aston Martin ikinci sırada altmış beş puanda. Üçüncü sırada Mercedes'i görüyoruz elli altı puan ile. Dördüncü sırada Ferrari yirmi altı puan. Beşinci sırada da McLaren'i görüyoruz on iki puanla.
Yani Ferrari ve Mercedes ve McLaren yani olmadığı yerde ikinci sırada Aston Martin'in olması gerçekten e, ilginç. Bakalım orayı bırakabilir. Yani Red Bull'un arkasına yapışıp gidiyorlar şu anda. Bakalım bırakacaklar mı o şeyi. Yani ikinci sezonu yani Red Bull bu performansını sürdürdüğü sürece yani işte e, markalarda Aston Martin'in ikinci olması, ne bileyim Alonso'nun bir dünya ikinciliği ya da dünya üçüncülüğü alması bu performanslarla gerçekten e, sürpriz olmayacak.
Merakla beklenen... Hı hı. Ve Alonso'yu baktığımız zaman yani F bire veda ettiğinde de boş durmadı. Yine yarıştı. Her zaman o içindeki ateşi genç tutabilen, diri tutabilen hiçbir zaman kaybetmiyor.
Gene işte yarışma isteğini hiçbir zaman kaybetmedi yani.
O yüzden bu sezon bu kadar iyi başlamışken bence çok güzel işler yapacağı benziyor.
Bir de bence sanki ileriki dönemde e, Red Bull'un ve Verstappen'in hata yapmasını da bekliyor olabilir.
Değil mi? O istikrarını sağlayacaktır.
İstikrar sağlayacaktır.
<laughs>
Belki kendisine fırsat gelmesini de bekleyecektir.
Belki de tarihin en yaşlı şampiyon pilotlarından biri de olabilir. Yani bu her şey e, mümkün. Yani e, Verstappen üçüncü şampiyonluğunu kovalarken Alonso neden üçüncü şampiyonluğunu kovalamasın ki Hamilton işte ya zaten şampiyonların doğasında bu. Yani o onların hep bir kazanma isteği var.
Hı hı.
Ve bu sene de bu kadar güzel bir araç gelmişken ve Red Bull'u bu kadar zorlarken e, Alonso açısından da bence bu yıl e, güzel ve verimli geçecek ve kafasında o da mutlaka düşünüyordur. Yani bu yaşta neden bir şampiyonluk olmasın diye.
Hı hı. Yani bir de yetenekli bir pilot.
Tabii ki yani yeteneğini kimse tartışmaz.
Hala o hırsını da içinde barındırdığı için ve sezonu da güzel başlamışken.
Hepimizi heyecanlandırıyor. Yani Alonso'nun gridde olması hepimizi heyecanlandırıyor.
Kesinlikle öyle. Biraz da e, Türkiye'ye ve Dünya Rally Şampiyonası'na bakalım istiyorum.
Tabii.
Türkiye'de de geçtiğimiz hafta, yani bu hafta hatta geçtiğimiz hafta bir sezon açıldı Bodrum Rallisi'yle.
Sezonu açtık.
Petrol Ofisi Maxima sponsorluğunda Karya Otomobil Sporları Kulübü'nün düzenlediği Bodrum Rallisi gerçekleşti. E, altmış dokuz otomobil ve yüz otuz sekiz sporcunun katılımıyla yapıldı bu ralli. Gerçekten yüksek bir katılım oranı varmış.
Yüksek bir katılım, evet.
Ee, Burada da böyle bir kısa bir bahsedelim istersen. Genel klasmanda kazananları söyleyeyim.
Hı hı. Tabii.
G P Garage My Team'de Ümit Cihan Özdemir, Batuhan Memiş Yazıcı. Ee, B C Vizyon'da tabii geçen sezonunda, e, Burak Çukurova ve Burak Akça ikilisini gördük.
Birinci oldular. Burak Çukurova ile Burak Akça ikilisi aynı.
E, üçüncüde de Castrol Ford Team'de Kaan Kahram-, Karamanoğlu, Aytun Albayrak isimlerini görüyoruz.
Castrol Ford'un. Aynen öyle.
Ee, evet, yani Türkiye açısından da güzel bir ralliyi geride bırakmış olduk. Dünya Ralli Şampiyonası'na da bakacaksak eğer, biliyorsun on üç Nisan'da, e, Hırvatistan Rallisi öncesi test sürüşlerinde, e, çok elim bir kaza gerçekleşti ve Craig Breen'i kaybettik.
Sezon güzel açıldı. Gerçekleşti, evet.
E, yani Hyundai takımındaydı değil mi yanılmıyorsam?
Yani üzücü bir durum galiba. Ben de tam olarak.
Evet. Çok böyle resmi bir açıklamayla bir pilotun hayatına veda ettiğini duyduk ve bu spora dair
Ya bunu hep söylüyoruz. Gerçek yani gerçekten tehlikeli bir spor. Yani izlemeyenler açısından, bu sporu yapanlar açısından, görevliler açısından yani bunu her zaman dile getiriyoruz.
evet.
Yani ne kadar maksimum güvenlik e, seviyesini çıkarsanız da her şeyi ama sonuçta e, kaza bu sporun doğasında var.
Hı hı. Hı hı.
Engelleyemiyoruz. Zaten sporcular da bunu bilerek e, buralardalar, yarışıyorlar. Yani onlar da bu heyecan, bu adrenalini istiyorlar, seviyorlar ki zaten bu işin içerisinde oluyorlar. Ama tabii ki yani dediğim gibi insan söyleyecek söz bulamıyor. Gerçekten e, rally dünyası için büyük bir kayıp yani kendisi.
Evet.
Özlenecektir.
Gerçekten öyle ve, e, aslında bir yandan da pistlere geri dönmek istiyorum bu konunun üzerinden. Hani bu konu özelinde belki pistleri ele alabiliriz. Türkiye'de şu an iki pist içinde bir, e, takvimde yer alıp ne olacakları belli olmayan bir durum var.
Muamma bir durum var galiba.
TOSFED'in geçen sezon bahsettiğimiz bir uygulaması vardı biliyorsun, projesi. Gençleri işte sokaklardan alıp pistlere yönlendiren TOSFED Genç Yıldızını Arıyor gibi bir projeydi.
Ay, projesi evet.
Burada baktığımız zaman aslında otomobil sporları evet kazayı her zaman içinde barındıran bir spor. Ama bu tarz eylemlerle, bu tarz projelerle belki de bunu azaltan da bir spor değil mi?
Evet ya bir de e, gençler sonuçta caddeden, sokaktan ve bazı kötü alışkanlıklardan da alıkoyan e, bir spor.
Hı hı.
Ama onlar için de bir alan yaratmak ya da mevcut alanları da korumak gerekir. Yani şimdi e, hem Kocaeli'ndeki hem İzmir'deki pistlerin durumu e, bizim için yani yarışseverler açısından ve yarış dünyası açısından e, gerçekten merakla bekleniyor sonucu. Hani ciddi bir sorun olacak. E tabi burada gençler şimdi buradaki e, pistler kullanılamaz hale gelirse, kullanılamazsa e, yani ihtiyaçlarını nerede karşılayacaklar? Onlar için ekstra başka bir şey yapılacak mı? Onun hakkında da herhangi bir açıklama yok. Ama tabii mevcut pistlerde yani çok fazla e, sporcu çıktı, çok fazla genç sporcu yetişti ama e, bu durumun e, gerçekten böyle bu kadar çok muallakta kalması, hatta artık sezondan da açılmış olması, e, başlamasına rağmen hala e, kesin net bir şey e, olmaması e, bizi üzüyor.
Hı hı.
Mutlaka hani sporcuları, takımları da üzüyordur.
Burada aslında işte belediye, organizasyon kulüpler ve işte organizasyon düzenleyen kulüpler ve federasyon arasında gelişen durumlarla artık güncellenen bilgilerle devam edeceğiz.
Sivil toplum kuruluşları, federasyon, evet yani. Yani bu herkesin bir araya gelip aslında bu konuyu bir e, enine boyuna konuşup gerçekten hani biz bu motor sporları açısından e, ne yapabiliriz, e, sürdürülebilir bir şekilde nasıl destek verebiliriz e, konuşması gerekiyor. Hani bu artık e, hayatımızın bir gerçeği gerçekten yani eğer ki gençlerimizi sokaklarda, caddelerde tehlikeli hareketler yaparak e, dolaşmalarını istemiyorsak onlara da o zaman bu alanı açmak zorundayız. Yani onlara bu alanı vermek zorundayız ki onlar da oralarda e, yarışabilsinler ya da kendilerini gerçekten yani yarışmak istiyorsa trafiğe kapalı alanlarda e, yapmaları gereken hareketleri yapabilirler çok rahatça.
Ve Türkiye'de
Ama trafiğe açık alanları onları böylece itiyoruz aslında kapattığımız zaman buraları. Bu alanları kapattığımız zaman onları itiyoruz oraya.
aslında Türkiye'de de motor sporlarının gelişimi açısından bence pist yarışları da çok önemli, çok kıymetli.
Çok önemli tabii ki. Yani mutlaka önemli. Yani orada sonuçta bir sürü organizasyon yapılıyor. Yani hem e, kente hem sporculara e, büyük katkı sağlanıyor bu yarışlarla.
Hı hı.
Kentin tanıtımına da mutlaka çok büyük katkı sağlıyor. Yani bence burada ciddi bir e, karar alınması lazım. Belki de Formula birdeki gibi uzun dönemli kontratlar da yapılabilir. Yani sonuçta bunu görüyoruz işte Azerbaycan'da olsun, Bahreyn'de olsun bazı pistlerde uzun dönem on yıllık falan kontratlar yapıldı yani. Niye bu pistlerde yani bir kontratı uzun dönem yapılsın en azından e, yani takımların, sporcuların, herkesin bir kafası rahat olsun. Hani burada her sene ya da on sene boyunca yarış düzenlenecek şeklinde onlar da kendilerine bir planlama yapsınlar.
Evet, çok haklısın. Ee, Azerbaycan öncesi aslında üç yarışı da değerlendirdik ve değinmek istediğimiz konuları da değindik.
Evet.
Senin katmak istediğin, ekstra bahsetmek istediğin bir şey var mı?
Değil mi? Ve Azerbaycan cadde yarışı, cadde pisti. E, Ben sezonun dördüncü yarışında gerçekten e, zevkli ve çekişmeli geçeceğine inanıyorum. E, Alonso yine bize mutlaka e, güzel e, şeyler izletecektir. Verstappen'in zaten şu anda performansından e, şüphemiz yok. E, Ferrari'nin düzelmesi e, umudu herkes gibi <laughs> bizde de var. Yani Sainz ve Leclerc'in de topun içinde olduğunu, onların da yarışın içinde olduğunu görürsek e, yani üç dört takımlı böyle yedi sekiz pilotlu bir yarış e, gerçekten e, bizim gibi izleyiciler açısından e, tadından yenmez diyorum. İnşallah öyle bir şey olur. E, güzel bir yarış izleriz. Bizim açımızdan keyif aldığımız bir yarış olur diye umut ediyorum.
Evet, o zaman <laughs> motor sporlarına dair başka aktaracağımız bir şey yoksa programımızı kapatabiliriz.
Yok.
Ee, Özkan'cığım çok teşekkür ederim yorumların için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Gerçekten şu sezona geç başlayışımızı bir özetle hallettiğimizi düşünüyorum.
Yani inşallah sevenlerimiz burada tabii bizi takip edenler açısından da inşallah daha sık bir şekilde onların karşısında olmaya çalışacağız.
Evet. Motor sporlarına dair aktaracaklarımız bu kadardı. Bir sonraki programda görüşmek üzere.